Düşman zayıflıyor. Yok edin onları. Dünyaya düzen gelecek. Demaglio mu? Demaglio mu? Muhteşem krallığımıza nasıl çamur atarsın? İlahlar senin gibileri kale bile almaz. Dediğim olacak. Demasya yükseliyor. Fiyatlar adilmiş. Bağlılık bana güç veriyor. Arındın. Alçaklar! Sahte ilahların kuklası. Silahlarını bırak ve yargılanmaya hazır ol. Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksınız. Ben adaletim. Tüm insanlık benim tebaam. Yüce kralla alay mı ediyorsun? Görürsün. Onların yapıları çürük. Bizim inancımız sağlam. Yıkıl karşımdan! Soylu savaşçı, neden bana karşı duruyorsun? İlahına karşı gelemezsin. Karanlığı defedin. Yüce kralınız böyle buyuruyor. Halk tek kişiye hizmet etmeli Darius. Bunu sen de anlayacaksın. Direnmen bana hakaret. İhtiras iblisi, edepsiz arzularının sonu geldi. Gazabımı sen de tadacaksın. Kim olduğumu öğrenecekler. Ya birlik ya da kargaşa. Ya sadakat ya da yok oluş. Şifa buldum. Güneşten medet uman kim? Herkes yüzünü bana dönmeli. Düzen sağlandı. Bu taç ağır bir yük. Ama Demasya için onu taşıyacağım. Geri döndüm. Halletmem gereken işler var. Benim adıma savaşın. İlahların iradesi.
Hizmetime giren zafere ulaşır. Demacia'nın hiddetinden korkun. Mutlak adalet getiriyorum. Bu işi kendim bitireceğim. Zafer kapıda. Gazabımdan kork. Emrediyorum, ışığa git. Erdemli halkın erdemli kralı. Boş gösterişte gözüm yok. Ha! Gerçekten sonsuz bir savaş mı istiyorsun? Sunduğum dirlik ve düzen daha iyi değil mi? İlahınız benim. Karşıma çıkman aptallık. Bu dünyevi hazineler işime yarayacak. Demacia. Merhamet göstermeyeceğim. Endişelenmeyin. Sizi asla terk etmeyeceğim. Hiçbir yaratık yüce kralın karşısında duramaz. Ha! Bana hizmet etmek, Demacia'ya hizmet etmektir. Adaleti getireceğiz. Komikti sahte kral. Cidden bayağı komikti. Bana sadık kalanlar ödülünü alır. Aslan soylu bir hayvandır. Tek başına hükmeder. <laughs> Toprak bile irademe boyun eğecek. Yenilmez olacağım. İyi savaşıyorlar ama Yüce Kral sizin tarafınızda. Yozlaşmak bizi mahvoluşa götürür. Size ders olsun. Aptallığa tahammülüm yok. Gayem beni güçlendiriyor. Krallığım ebediyen var olacak. Sana haddini bildireceğim. Burada barınamayacaklar. Zafer yakındır. Hayvanlar bile yargılanacak. Demacia'nın gücü! Tanık ol! Savaşımız asla bitmeyecek. Ha! Bunu yapmayı hiç istemesem de seni öp çarpmalıyım. Seni çarpmalıyım. Ya da ben... Neyse. Habis gölge! Karanlığını buralardan süreceğim. Tek vuruşta.
Beni tanıyın! Demasya adına! Demasya için savaşıyorum! Buraya da boyun eğdireceğim, dünyaya da. Halkım adına, Demasya adına, ebediyen! İlahlar yenilmez! Aslana ziyafet! Onları zaaflarından koruyacağım. Beni ne canavarlar durdurabilir ne de karanlık. Dönek! Aslan tüm ormanın kralıdır. Yıkıl hain! İşim daha bitmedi. Adaletten taviz yok. Hiç kimseden korkmayın. Aklınızda sadece zafer olsun. Yüce Kral sizin yanınızdayken karşınızda hiç kimse duramaz. Kötülüğe geçit vermeyeceğiz. Seni ucube, ışığın benimkinin yanında bir hiç. Bana boyun eğ. Kötülere sığınak yok. Yüce Kral ölemez. <laughs> Hükmün verildi. Safları darmadağın oldu. Zafere biz ulaşacağız. Hadi çık karşıma. Aranızda bir aslan dolaşıyor. Yalancı ilah. Gerçek gücü sadece ben kullanabilirim. Büyükleniyorsun ama asıl sen bana layık mısın? Yargı günün geldi. Sizi kurtarmaya geldim. Azmimin gücüne tanık olacaksın. Gücüm bizi zafere taşıyor. İleri! Konuştuğun yeter. Ya sadakatini sun ya da öl. İlah krala layık. Benden saklanabileceğini mi sandın? Ben tarihin sesiyim. Ölüm kurtuluşun oldu. İyiliğe hizmet ettiğin için bu seferlik canını bağışlayacağım. Bu lütfumun kıymetini bil, kardeşim. Bu savaş burada bitecek Darius. Sonuna hazırlan. Güç bizde. Tahtım yıkılmadı.
İlahi takdirle adaleti tadacaklar. Herkes önümde diz çökecek. Af dile! Melunlar! Adalet. Krallar hata yapmaz. Dünyada ebediyen yaşayacak tek şey Demasya. Krallığım beni bekliyor. Ay insanı yanıltır. Yanılgıdan dön, bana katıl. Aslan hep bir gözü açık uyur. Ah! Bu faydalı eşyayı Demasya adına kutsuyorum. Aslandan kaçış yok. Karanlığa mahkumsun. İlah kral neden dünyaya yıldırım göndermiş? Kötüleri çarpmak için. <laughs> Çok iyi ya. Aykırılığa yer yok. Lütfen sus. Sayısız bin yılı mizah sanatı üzerinde çalışarak geçirdim. Ve inan bana, mizah bu değil. Tüm insanlar benim evlatlarım. Sizi asla yüzüstü bırakmam. Bizi inanç kurtaracak. Ah! Bir ilahla nasıl konuşursun? Sen bir hiçsin. <laughs> Adil bir ceza. Sizi canavarlar! Sonsuza dek savaşacağım. Aslanıma layık. Artık tahtıma el uzatamazsın. Ve burası da benim bölgemin sınırları içinde. Kötülüğü saklandığı her köşede bulup temizleyeceğiz. Çünkü biz adiliz ve güçlüyüz. Sahte güneş, dünyanın ihtiyacı olan tek ışık bende. Kes sesini! Adımı kutsal kıldım. Bir başınasın. Umudunuzu kaybetmeyin. Cezalarını en ağır şekilde vereceğiz. Debelenme canavar.
Gazabımı bununla dağıtacağım. Korkaklar! Pişmanlık onları kurtarmayacak. Yüce Kral'ın huzurunda bulunuyorsun. Diz çök. Sonun geldi. Aslanın gücü yendiği kurtlardan gelir. Ben Demasya'yım. Demasya adına! Açgözlü iblis, hileli anlaşmalarınla halkımı kandıramazsın. Anarşi kapımıza dayandı. Önderini de, elçilerini de kılıçtan geçirin. Bir ilahın işi asla bitmez. Bu hep böyledir. İlahın gazabından saklanılmaz. Dünyaya ben şekil vereceğim. Korkuyu unut, bana güven. Her yeni karanlığın karşısında tek başıma duracağım. Cezanı buldun. Biz adiliz. Biz güçlüyüz. Güçlü olabilirler ama biz daha güçlüyüz. Erdem bize ışık olacak. Yüce Kral'ın gücüne tanık olmayan kalmayacak. Aslan sürüsünün başına dönmeli. Sana ne ad versem aslan? Yüce kedi mi? Küçük garen mi? Hmm, fena olmadı. Yeniden doğdum. Bana karşı gelmeye cüret mi ediyorsun? Bununla tüm dünyayı yargılayacağım. Aslan kükrüyor. Diz çök. Defol! Zalimler sürüklenip gidecek. Önemsiz ilahlar bana hizmet eder. Yerini bileceksin. Sapkınlığının mükafatını aldın. İlah krallar baştan çıkarılamaz. Birazcık bile. Şu anda bile. Hiya! Gücümüz birlikten, birliğimiz benden doğuyor. Adaletimle tanış. Kötülüğün dünyayı karartamayacak. Son açtığım yaranın izi hala yüzünde duruyor. Yenisini mi istiyorsun? İnsanlığa adalet getireceğim. Kralınızdan şüphe etmeyin. Kurtuluş yakın.
İlahlar ölür mü sandınız? Yüce Kral yine galip geldi. Bana karşı geldin. İlahi güç! İşte şeytanların en aşağılık olanı. Ya sadakat ya ölüm. Ülküm belli, iradem sarsılmaz. Aslanı kışkırtmak aptallıktır. Duaların yanıt buldu. Şüphelerinizden arının ve yolumuza çıkanları yok edin. Kimmiş ilah krala kafa tutan? Krallığımın ilerleyişi durdurulamaz. Zaferimiz yakın. Kurtuluşa doğru ilerleyelim. Ben bir ilahım. <laughs> Kötüler mi kazansın istiyorsunuz? Onlara karşı koyun. Önümde hiçbir şey duramaz. Kralınız yıkılmadı. Toprağa döndün. Düşman sizi korkutmasın. Biz doğruluk için savaşıyoruz. Bir eski dünya yaratığı daha bana kurban edildi. Kötülere gazap, iyilere onur. Dünyanın kurtarıcıları biziz. Yenilemeyiz. Savaş kapımızda. Kimseye merhamet göstermeyeceğim. Sen de tahtın düşmanısın. Karşında bir ilah duruyor. Bana karşı gelen herkesin sonu bu olacak. Tahtım beni çağırıyor. Dönmemi bekleyin. Cezan kanunla da kılıçla da verilse acımasız olacak. Çağrını duydum Demasya. Bu ne cüret! Davamız haklı. Adalet sağlandı. Kötülüğü yıkıp geçin. Bir iz bile kalmadı. Kötülüğün bir hizmetkarı daha dize geldi. Seni suçlu buldum. Ben ebediyim. Hükmün verildi. Bizimle birlik olmayanları yargılayıp ışığımla yakacağım.
İlahi adalet! Geri dur mezarcı. Demasya senin hortlaklar orduna yenilmeyecek. Gel köpek, seni bir terbiye edelim artık. İlahın hiddetine tanık ol. Aslan varken kurt da neymiş? Seni mahkum ediyorum. Senin gibi yaratıklar yakında bu dünyadan silinip yok olacak. Düşman gücümüzden kaçıyor. Peşlerine düşün. Ölümün aldatıcı ruhları. Çaldığınız yaşamların bedelini şimdi ödeyeceksiniz. Cesaret, azim, inanç. Kralınız geldi. Ayak takımının arasında surat asan huysuz bir çocuksun. Mutlak güç. Bununla hainlere hak ettikleri cezayı vereceğim. Hakikat benim, sağduyu benim. Bir gün bir Demasyalı, bir İyonyalı, bir de ilah kral vadiye inmiş. Yalnız biliyorsanız anlatmayayım. Demek bana dil uzatıyorsun. Bakalım onu ağzından sökünce ne yapacaksın? Demasya'yı tehdit eden her şey can verir. Demasya'yı tehdit eden herkes yeryüzünden silinecek.